Değerli izleyiciler, orada fasulye tutuyordu, pilav tutuyordu, et tutuyordu, çorba tutuyordu. Burada da bir duman gördüm, kokuyu aldım. Burada farklı bir icraat var değerli dostlar. Yaklaş Murat, yaklaş. Şöyle köşeyi dönünce o güzelliği göreceksin. İşte bu arkadaş, gel abi. Geldin 60 yaşına, geç mangalın başına abi. Ne bu? Tavuk.
Tavuk. Soslu tavuk.
Düğün yemeği var bugün.
Ya o ayrı. Düğün yemeği ayrı.
Önce diyorsun bunu yerim.
Evet.
Üstüne bir de o yemeği mi yerim diyorsun.
Evet, evet.
Amma düşkünsün boğazına be abi be.
Trakyalılar böyle.
Orijinal tavuk mu?
Orijinal. Orijinal.
Gezen tavuk.
Gezen tavuk.
Ama dikkat et, mangalda da gezmesin abi.
Gezmez o. Gitti.
Biraz fazla tutuyor.
İşi bitti onun.
<laughs> Orijinal tavuk değerli dostlar.
İşi bitti onun.
Şu güzelliğe bakın değerli dostlar. Ağzının tadını bilen adam. Neredeyse böyle gömeceksin abi ha. Evet. Ha? <laughs> Şu güzelliğe bak diyoruz. Bunu buraya bırakıyoruz. O cozurdamaya devam ediyor. Ya hiç burada oturmak yakışıyor mu size?
Neden?
Neden mi?
Ama bu yaşa girmişik oturmak yakışır mı?
Yaşında ne var ya? Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Sen nasıl?
İsim nedir efendim?
Elif Gürel.
Tamer.
Annesiyim Tamer'in.
Bizim Tamer'in.
Tabii bu Tamer'in.
Ayrabollu.
Hayrabollu.
Öyle mi?
Tabii.
Yaş kaç anne?
80.
80 yaşındasın.
45 doğumlu.
1945 doğumlusun.
Evet.
Allah inşallah sana 100 yaşını da göstersin.
Sizlere de nasip etsin.
Ne güzel bir dua, sizlere de nasip etsin diyor.
<laughs>
Bize 100 yaşını gördüğümüzde sen kaç olacaksın?
Ben nerede olduğum belli değil evim.
Öyle mi?
Oraya gideceğim.
Senin evin cennet. İnşallah. Allah nasip ederse.
İnşallah size de nasip etsin. Herkese.
Enişte Bey'in adı neydi?
Kazım Gürel.
Kazım abinin yanında inşallah cennette buluşursunuz.
İnşallah.
Vallahi.
İnşallah. Herkese nasip etsin.
Dünyadayken cenneti yaşadın onunla.
Herkese.
Seviyordun.
Yaşadım tabii.
Aşıktın.
Aşıktım tabii.
Değil mi?
Sevdim de geldim.
Öyle mi?
Tabii.
Vay be. Kazım abiye bir şey söyleyecek olsan içinden ne geçerdi bir dua?
Hiçbir şey geçmez. Allah cenneti nasip etsin. Allah kabir rahatlığı versin.
Amin. Amin, amin. Sen böyle gölgede mi duruyorsun?
Yo, benim evim karşıda. Ben kırada giderim.
Buraya niye geldin?
Bunlar,
Komşu da pişer, bize de düşer dedin.
onlar düğüne geldiler.
Ya ben seni biliyorum.
Ben de hoşlamaya geldim.
Hoşlamaya geldin ama dumanı da gördün karşıdan.
Ha, dumana nasip etti işte.
Dumanı nasip etti. Hem kokuyu aldın, gözünde dumanı gördü. Burada bir ocak tutuyor dedin.
Tabii canım, o kadar kokuyu alırız.
Vallahi.
Daha iyi oldu.
Eyvallah değerli dostlar. Benim yaklaşık 30 yıllık çalışma arkadaşım Tamer Gürel'in kıymetli annesi.
Tamer Bey gel bakayım şu annenin elini bir öp bakayım. Ha. Ha. Bir öp bakalım. Bedava öpmem diyor, görüyor musun ya? Ha?
Hadi alacağın olsun.
<laughs> Alacağın olsun. <laughs> Değerli dostlar, evet Allah nasıl evlat Tamer?
Çok iyi. Allah razı olsun. Allah herkese nasip etsin böyle evlat.
Sıcakkanlı.
Sıcak. Oho. Babası da öyleydi, kendi de öyle.
Eyvallah. Çok seviyor musun?
Tabii seviyorum. Evlat sevilmez mi?
Böyle hayatın, böyle köyün gibi hep böyle üstündeki yelek gibi yeşil olsun inşallah. Çok güzel, yemyeşil bir köy değerli dostlarımız.
Cümlemize.
Yolunuzu Hayrabolu'ya düşürürseniz Aydınlar köyüne mutlaka gelin.
Köyümüz çok.
Yüzlerinden gülücük eksik olmasın diyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz abla. Siz de düğüne geldiniz.
Evet.
Nasıl komşuluğu nasıldır annemin?
Çok iyi.
Eyvallah.
Allah razı olsun komşularımdan.
Harun benim çocukluğum burada geçti Harun.
Eyvallah. Eyvallah. Ne diyorlar değerli dostlar? Ev alma, komşu al.
Ha tabii.
Allah herkese ev almayı da nasip etsin ama iyi komşu olmayı da nasip etsin diyoruz.
İnşallah.
Yolumuza devam ediyoruz. Bir dua etsene bize.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olasın.
Hadi iyi günler görün. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Allah evlatlarınızı bağışlasın.
Amin.
Hayırlı iş versin. Benim gibi ihtiyarlayın. Emekliye ayrılın. İyi günlerde.
Senin gibi hep böyle genç kalalım.
Aman be.
Yaş olarak ihtiyar olabilir, gönül olarak gençsin diyoruz.
<laughs>
Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Tekirdağ gelip de Hayrabolu'na gelip de Hayrabolu tatlısı yemeden giderseniz eksik kalmış olursunuz diyoruz. Bu işi Türkiye'de en iyi yapan Hayrabolu'nun tam merkezinde bu gördüğünüz yakışıklı, karizmatik, ruhu ve yaşı genç olan isim neydi abi?
Fahrettin.
Fahrettin abiyle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi tatlılar boy boy dizilmiş efendim. Aralarda gördüğünüz gibi çizilmiş Hayrabolu tatlısı abi. Şuradan başlayalım abi. Meşhur mudur abi?
Bu Kadıgöbeği sadece burada satılıyor abiciğim. Dükkana özel.
Kadı göbeği mi diyoruz efendim?
Hayrabolu tatlısının orijinal hali bu abiciğim.
Ama bir şey dedin, kadı göbeği mi?
Kadıgöbeği olarak geçiyor tatlımız.
Öyle mi geçer abi?
Yöreseldir tabii.
Yöresel de kadı göbeği ama genelde Hayrabolu tatlısı olarak.
Evet. Hayrabolu. Sadece satışımı dükkanda olan tatlımız.
Eyvallah. Malzemesi nedir abi?
Tahin, fıstık. Bu da bölgemizde olan tatlımız. Restoranlarda olan tatlımız.
Buna ne diyoruz abi?
Hayrabolu tatlısı.
Bu da Hayrabolu.
Hepsi Hayrabolu.
Abi bu biraz daha yüksek gibi gözüküyor.
O el yapımı.
El yapımı olan bu.
O makineye girmiyor. İlk orijinali o.
Tamam bu.
Daha sonra modernleşiyor. Seri üretime geçiyor.
Eyvallah. Şöyle iki çeşit olmuş oluyor abi.
İki çeşit bir de ufaklarımız da var. Onlar götürüyor.
Bunu sade mi yapıyoruz abi?
Evet, tahin fıstık yapıyoruz.
Buna da evet abi. Değerli dostlar. Bu diyorsun biraz daha fabrikasyon oluyor. Yoğun ilgi görüyor. Öbürü biraz daha el yapımı diyorsun abi.
O satışı sadece tezgah satışımız.
Evet.
Sadece.
Eyvallah.
Bunu hiçbir işletmeciye vermiyoruz abicim.
Eyvallah. Tezgahtan satarız diyorsun. Rahat bir şekilde yatarız diyorsun. Doğru mu abi?
Rahat bir şekilde yatamayacağız. Bizim en çok talep olan tatlımız.
Yok. Veresiye verirsek <laughs> batarız diyorsun. Doğru mu abi?
Yok yok.
<laughs> Eyvallah abi. Onu da verdik. Şimdi şöyle gelelim abi. Ama bunun yanında bu da benim çocukluğumun tatlarından biridir abi. Ama oradan.
Şimdi o zaman ben şöyle bir altını çizeyim değerli dostlarımız. Hayrabolu tatlımız çeşit çeşit, boy boy ama oradaki ilk yapılan tatlı el yapımı sadece şubemizde satıyoruz dedi. Sadece buraya gelen alıyor.
Evet, evet, evet Harun Bey.
Doğru mu abi? Buraya gelmeyenler başka bir yerde bulamazlar.
Şöyle bir durum da var. Buraya gelmek lazım bu lezzetleri almak için yani.
Evet. Şu güzellikleri bir görelim. El yapımı değerli dostlar. Orta boy.
Bu restoran tarzı tatlarımız.
Restoran. Bu da
Kadı göbeğimiz.
evet değerli izleyicilerimiz, Hayrabolu tatlısını gördüğünüz gibi tezgahta biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Milletin ağzı tatlanıyor diyoruz ve şimdi bu tatlıyı üçüncü kuşak olarak yapan Kerem kardeşimizle birlikteyiz. Evet Kerem kardeşim, maşallah.
Abi hoş geldiniz önce.
Dükkan doluyor, taşıyor. Hayrabolu tatlısının ünü Tekirdağ'dan, Türkiye'den inşallah dünyaya taşınıyor diyoruz.
İnşallah.
Öncelikle üçüncü kuşaksın.
Evet.
Allah'tan nice üçüncü kuşaklara aktarmayı nasip etsin.
Amin.
Hayrabolu tatlısının özelliği nedir? Diğer tatlılardan ayıran özellik, birinci özellik nedir?
Abi birinci özelliği tamamen doğal olması. Hiçbir katkı maddesi bulunmaması. Ve peynir tatlısı olması ve peynirimizi kendimiz üretmemiz. Tamamen peynirimiz evet peynirden yapılıyor.
Malzemesi peynir.
Sabah
Ne peyniri? Küçükbaş, büyükbaş.
inek, büyükbaş.
İnek peyniri mi? Evet.
Sabah süt toplama merkezlerimiz var köylerde.
Evet.
Süt toplama merkezlerimizde sabah 5-5.30 civarında sütümüz toplanıyor. Ondan sonra bizim işlemlerimizden geçerek peynir taze tuzsuz peynir haline geliyor. O tamamen bizim kaynatma mayalama derecelerimizle alakalı tatlımızın güzel olması. Bu yüzden tatlımız seviliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.